Merhaba arkadaşlar, ben Elif Güngen. Lab video soru çözümlerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün vizeden önce girmiş olduğunuz son laboratuvarın çözümlerini yapacağız sizlerle birlikte. Burada 3 sorumuz var. Ekstra olarak bir soru da quizinizden bir soru ekledim ben. Onu da sizlerle birlikte çözeceğiz. Şimdi ilk sorumuza başlarsak eğer, aşağıda EBOB bulan program için Öklit algoritmasını yazınız demiş. Biz aslında bunun çözümünü vizeye hazırlık videomuzda yapmıştık. Eğer izlediyseniz orada zaten görmüşsünüzdür. Ancak biz orada kullanıcıdan alıyorduk istediğimiz iki sayıyı. Burada zaten main fonksiyonumuzun içinde hocamız soruda bize vermiş. 4 farklı printf ile farklı EBOB değerleri bastırıyoruz. Bunları videoya başlamadan önce yazdım çünkü yazarken gereksiz uzuyordu. Yani sayıları tek tek girmek vesaire. Soruda verilen şeylerin aynısını buraya geçirdim. Yine de bahsetmek gerekirse printf ile bizim bir ne olacak? Öklit'le EBOB bulduğumuz bir fonksiyonumuz olacak değil mi? Yukarıda yazacağız şimdi onu birlikte sizlerle. Bu fonksiyonumuza iki tane sayı atmışız ve bunların EBOB'unu istemişiz. Printf ile bunları bastırmışız. Main fonksiyonumuzun içinde bunlar gerçekleşiyor ve her zaman return sıfırımızı da unutmuyoruz. Buraya yazıyoruz. Şimdi bu sorudaki asıl olay bizim bu burada verilmiş olan gördüğünüz, hemen yazalım. Int EBOB Öklit algoritmamızı yazabilmemiz. Asıl olay burada bu bildiğiniz üzere. Hocamız da orayı yazmamızı istemiş. Şimdi biz daha öncesinde bunu yapmıştık son videomuzda. EBOB'u biz Öklit'le nasıl buluyorduk? İki tane sayımız oluyordu. Aşağıya fotoğrafını tekrardan koydum üzerinden anlatabilmek açısından. Bir sayımız büyük, bir sayımız küçük oluyordu. Öklit'le EBOB hesaplarken biz her zaman büyük sayı ile küçük sayının modunu alıyoruz. Yani büyük sayıyı küçük sayıya böldüğümüzde bize kalanı veren sayıyı buluyoruz. Daha sonrasında B dediğimiz değeri bu moda atıyoruz. Küçük sayımızı ise A'ya atıyoruz. Bu işlem tekrarlanıyor. Ta ki kalanımız, yani aslında B'ye atadığımız o mod değeri 0 olana kadar. Ne zaman ki bizim A'yı artık B'ye böldüğümüzde elimizde kalanımız 0 olursa aslında buradaki küçük sayı, yani A'ya atayacağımız değer bize EBOB'u verecek. Peki biz bunu kod ile nasıl yazabiliriz? Biz bunu kodla şöyle yazabiliriz. Öncelikle ne zamana kadar devam edecek bizim yaptığımız bu işlem? B 0 olana kadar. O zaman B 0 olmadığı sürece ben bu kodu çalıştırmam gerekiyor. Öyle değil mi? Bunu biliyorum. Daha sonrasında birbirine atıyoruz değerleri, farkında mısınız? Ben bir temporary sayı belirlersem ve bunu B'ye atarsam, B'yi de daha sonrasında moda atacağım değil mi? Yani A mod B dediğim değer benim aslında B'ye atadığım sayı. A'ya ne atıyorum peki? A'ya da en son küçük sayıyı, yani aslında ilk başta B olan sayıyı atıyorum. O zaman A'ya da diyorum ki temporary dediğim sayı diyorum. Aslında bu kadar basit buradaki kodumuz. En sonunda da bu while bittikten sonra algoritmadan return A dediğimde bana EBOB değerini verecek değil mi? Az önce anlattığım algoritmada en sondaki aslında mod 0 olduğunda küçük sayı bana EBOB'u veriyor diyordum. Biz bu sayıyı da zaten A'ya atıyoruz yani küçük sayımızı. O zaman aslında ben A'yı return ettiğimde bana EBOB değerimi vermiş oluyor bile. Burada gördüğünüz üzere EBOB <laughs> EBOB Öklit algoritmamızı, fonksiyonumuzu yazıyoruz. Bize return A diyor ve daha sonrasında atadığı değer buradaki fonksiyonda aslında benim %d yazdığım yere yazılıyor ve ekrana bastırmış oluyorum böylece. Bu kadar basit bir kod, oldukça kısa ve kullanışlı bir kod. Hemen çalıştıralım.
Gördüğünüz üzere bize EBOB değerlerimizi verdi. Hocamızın tıpkı istediği gibi. Burada biz önceki videomuzda ne yapmıştık? Aslında kullanıcıdan o iki değeri almıştık. Ama aynı şekilde gittik main fonksiyonumuzda printf'in direkt içinde fonksiyonumu çağırırken içine ben istediğim o değerleri girdim. Ve bize EBOB'u veren basit bir program yazmış olduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu soruyla ilgili söylemek istediklerim bu kadar. Zaten daha öncesindeki videoyu da izlediyseniz orada da detaylı bir anlatım yapmıştık üzerine. Sıradaki sorumuza geçebiliriz. Evet arkadaşlar, ikinci sorumuza devam edelim. Nested for loop kullanarak aşağıdaki örüntüyü elde ediniz. Bizden iç içe for döngüsüyle bu çıktıyı çıkartmamızı istiyor programdan. Başlayalım. For döngüsüne geldiğimizde nasıl ilerlememiz gerektiğini birlikte bir düşünelim, olur mu? Şimdi yine yapmam gerekenleri yapıyorum. Her şeyi main fonksiyonumun içine yapacağım. Main fonksiyonumu açıyorum. Öncelikle benim bu sayıları ekrana yazdırmak için bir değişkene ihtiyacım var. Bir num değişkeni belirliyorum ve bu num değişkenini 1'e atıyorum. Çünkü bir sayısından başlayarak yazdıracağız. Direkt onunla başlamak mantıklı. Ben iç içe iki tane for döngüsü kullanacağım, değil mi? Soruda benden zaten bunu yapmamı istiyor. Güzel. Şimdi ilk for'um benim ne için olacak arkadaşlar? Düşünelim. Bizim 4 tane satırımız var. Bu satırlar arasında geçiş yapmamız gerekiyor. En üstteki for'um bunu belirleyecek. Kaçıncı satırda olduğumu belirleyecek ve her bir satır için bizim tekrar bir döngü kullanmamız gerekecek. İkinci for'um da bu işe yarayacak. O zaman aslında biz bu yüzden iç içe for döngüsü kullanıyoruz burada. İlk for'umda ben satırlar arası ilerleyeceğim, değil mi? Integer i eşittir 1 diyerek başlayayım. İ küçük eşittir 4'e kadar ilerleyeceğiz. Çünkü gördüğünüz üzere 4 tane satırımız var bizim yazdırmamız gereken. Ve her bir adımda i'yi arttıracağım. Birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncü olmak üzere 4 kez beni içindeki for döngüsüne sokacak. Peki benim ikinci for döngüm ne için olacak? İkinci for döngümde her bir satırdaki yazıyı yazdırabilmem için olacak. Baktığımızda şöyle düşünebiliriz. Her bir satırda mesela birinci satırda bir sayı yazdırmışım. İkinci satırda 2, 3'te 3, 4'te de 4. Yani şu 10 bir sayı arkadaşlar. 7, 8, 9 ve 10 olmak üzere. Yine aslında dördüncü satırımda da 4 sayı yazdırıyorum ben. O zaman ben yine bunun içine bir j değişkeni belirleyerek birden başlayayım. J küçük eşittir i olana kadar ilerlesin. Nedenini aslında az önce sizlere anlattım. Ve j artı artı şeklinde gideceğim yine. Çünkü ilk satırda bir sayı yazdırtacağım ben j ile. İkinci satırda iki sayı. Yani aslında satır sayım kadar sayı bastırıyorum ekrana. O zaman i kadar j olacak son durumda, öyle değil mi? Birden başlayacak ve i değerine kadar o j'yi ilerleteceğim ben kendi içinde. Daha sonrasında printf diyorum. %d diyorum ve ekrana bastırdığım sayı benim ne değerim olacak? Num değerim olacak, öyle değil mi? Ve ben her satırda aslında num değerimi bir arttıracağım. Şimdi düşünelim. 1 ile başladık. Benim num'ım 1'di. Girdim. İlk satırımdayım. I eşittir 1. Ben j'nin içine girdim. J şu anda 1. Birinci j'de içeride num ekrana yazdırılacak. 1'i ekrana yazdırdım. Daha sonrasında number'ımı arttırdım. J'yi 1 arttırabilir miyim? Hayır. Çünkü j küçük eşittir i'ye kadar gidiyorum. I zaten 1. Ben birinci satırımı tamamladım. Geldim ikinci satırıma.
İkinci satırımda j'yi tekrar birden başlattım. Printf'in içine girdim. Son durumumda ben number'ı 1 arttırmıştım. Artık number'ım 2. 2'yi yazdırdım. J küçük eşittir 2. J'yi bir daha arttırabildim. J şu anda 2. Tekrar girdim. Number'ımı tekrar arttırmıştım. 3 yazdırdım. Daha sonrasında J'mi arttırabiliyor muyum? Bu for döngüme tekrar girebiliyor muyum? Hayır. Çünkü J küçük eşittir i demiştim. Ve ben ikinci satırdayım. Dolayısıyla i'm 2. Sadece bu for döngüsünü iki kez girebildim. 2'yi 3'ü yazdırdım. Sıra tekrar i for'uma girmekte. Burada artık üçüncü satırıma geçtim, değil mi? İ eşittir 3. Bu şekilde ilerliyor kodum. Ben bakalım bunu doğru yazabildim mi? Main fonksiyonun içine bir return 0 koymayı da unutmayayım. Şimdi kodumu bir çalıştırayım. Bakalım biz bu istediğimiz görüntüyü elde edebildik mi? Edemedik. Neden edemedik? Çünkü en önemlisi neydi? Her satır atlayışımda bir printf. Bunu her zaman unutuyorum gerçekten. İşte sınavda unutursanız hiç hoş olmaz. Yani çok ufak bir detay ama her satır başında siz aşağıya atlamazsanız, bakın hocamız her bir satırda yazdırdığınız sayılar arasında bir boşluk koymanızı istememiş. Dolayısıyla ben bu printf'in içinde hiçbir şey yazmıyorum. Sadece şurada bir boşluk bile bırakmıyorum aslında. Bir boşluk bile koymuyorum. Bitişik şekilde yazdırmak istemişim. Ancak her bir satır başında alta inmemiz gerekiyor. Dolayısıyla buraya bir printf slash ters slash n'i koymazsam gördüğünüz gibi bitişik bir şekilde yazdırmış olurum ve asla istediğim görüntüyü elde etmem. Şimdi tekrar çalıştıralım. İşte gördüğünüz gibi bu sefer istediğimizi elde edebildik. Lütfen bu printf ters slash n'leri unutmayın. Özür diliyorum kendi hatam için. Şimdi sıradaki üçüncü sorumuza sizlerle birlikte geçebiliriz isterseniz. Evet, üçüncü sorumuzla devam edebiliriz. Girilen sayının rakamlarını toplamını bulan fonksiyonu recursive yazınız demiş. Rakamları toplamını bulan bir recursive fonksiyon isteniyor bizden. Öncelikle hocamızın zaten koymuş olduğu kodları bir yazalım sizlerle birlikte buraya. Yine include stdio h dedim. Daha sonrasında benim bir bu toplamı bulacağım fonksiyonum olacak, değil mi? Burada verilen get sum of digits şeklinde bir fonksiyonum var. Ben buna bir sayı atayacağım içine. Bu fonksiyonun içine bir sayı vereceğim. Ve biz bu fonksiyonda bu sayının rakamları toplamını bulacağız recursive fonksiyon kullanarak. Bir de tabii ki integer main fonksiyonum var benim. Hemen birlikte hocamızın verdiği şeyleri buraya bir dolduralım. Benim bir num değerim olacak. Bunu kullanıcıdan alacağım. Dolayısıyla diyeceğim ki bir sayı giriniz. Kullanıcı bana bir sayı girecek, bunu scanf ile alacağım. Burada da integer bir değer istediğim için %d ile alıyorum ve bunu adres belirteciyle num değerimi atıyorum. Şimdi burada şöyle bir durum var. Diyelim ki kullanıcım mesela negatif bir sayı girdi. Benim bu kullanıcıyı uyarmam gerekebilir. Dolayısıyla eğer num sıfırdan küçükse ben ekrana şöyle bir değer bastırmak istiyorum. Printf diyeyim. Lütfen pozitif bir sayı giriniz.
Bu şekilde ekrana bunu da bastıralım ki kullanıcı negatif bir sayı giremesin. Pozitif bir sayı girmesini isteyelim ondan. Daha sonrasında biz hocamızın burada yazdığı şeyleri geçirmeye devam edelim. Toplam değerimi bu fonksiyondan alacağım. Öyle değil mi? Get sum of. Evet, bunun içine ben num değerimi atacağım. Fonksiyonum bana return edecek bu değeri. Ben return ettiği değeri sum değişkenime atacağım. Ve daha sonrasında da ekrana sum değişkenim sayesinde rakamları toplamını bastıracağım. Öyle değil mi? Rakamların toplamı diyorum. Yine %d kullanıyorum. Slash n'imi koyuyorum. Alt satıra geçelim. Daha sonrasında da buraya sum yazıyorum. Evet. Şimdiye kadar ne yaptım? Bir num değişkenine ihtiyacım var. Girilecek sayıyı oraya atacağım. Kullanıcıdan scanf kullanarak bunu aldım. Daha sonrasında dedim ki bu kullanıcının girdiği sayı eğer negatifse kullanıcıyı uyaralım. Lütfen pozitif bir sayı giriniz diyelim ve tekrardan ondan bu programı çalıştırmasını ve bu defa pozitif bir sayı girmesini isteyelim. Burada da return 1 diyelim, hatta bir hata verdiğimizi belirtmek adına bu şekilde programı sonlandırmış olalım. Daha sonrasında sum değişkenime ne yaptım? Fonksiyonumun içine num değerimi atadım. Ben bu fonksiyonumun içinde bu rakamları toplamını recursive fonksiyon kullanarak bulacağım ve bunu sum değişkenime atacağım. Ekrana da bu sum değişkenimi kullanarak rakamların toplamını yazdıracağım. Şimdi biz bunu recursive fonksiyon kullanarak nasıl yapabiliriz? Biz rakamları toplamını nasıl buluyorduk? Mod kullanarak buluyorduk, öyle değil mi? Biz bu number'ımızın aslında 10 ile modunu aldığımızda son basamağındaki sayı, rakamı elde ediyorduk. Ve aslında biz recursive fonksiyon kullanarak her seferinde bu sayıyı 10'a bölüp son rakamı sayının artık dışına çıkarıp son rakamdan önceki rakama geçiyoruz, değil mi? Mesela elimizde 156 sayısı var. Ben 156'yı 10'a böldüğümde elimde integer bir değer olduğu için 15 kalıyor. Dolayısıyla ben tekrar bunun 10 ile modunu aldığımda bu sefer 5 rakamını elde edebiliyorum. İşte tam olarak yapmamız gereken şey bu. Recursive fonksiyonu biz 10'a bölme kısmında kullanacağız. Modunu alıp bizim buradan return değerimizi atadıktan sonra aslında recursive ile 10'a bölünmüş halini çağırırsak biz bu num değerinin fonksiyonu içinde bu sefer de 10'a bölünmüş halinin modunu 10 ile modunu alarak rakamını elde eder ve recursive kullanarak bunların toplanılmış şekilde elde edilmişini biz bulabiliriz. Şimdi eğer benim bu gelen num'ım, number değerim, yani kullanıcıdan aldığım sayım sıfıra eşitse, burada kontrol ettiğimiz için sakın unutmayalım. İki tane, daha doğrusu num demiyorum. Burada çünkü fonksiyonum içinde n kullandım, öyle değil mi? If n eşitse sıfıra diyeceğim. Benim burada döndürmem gereken değer belli. Return 0 diyorum, öyle değil mi? Çünkü toplayacağım bir rakam yok. Elimdeki sayım 0. Ama eğer böyle değilse else.
İşte biz bu durumda ne yapacağız? Bu durumda return diyeceğim ki n değerimin 10 ile modunu döndür. Ve bunu recursive ile ben bunu bir çağırayım. Fonksiyonumu çağırayım. Bu sefer sayımı 10'a bölmüş halini çağırayım. Ve biz bunları toplama işlemini alalım. Recursive fonksiyonun çalışma şeklini biliyorsanız burada yazdığım şeyi çok kolay bir şekilde anlayabilirsiniz. Dedim ki ben bunun içine kullanıcı diyelim ki 156'ya girdi. 156 üstünden düşünelim. Kodumuzu çalıştıralım kafamızda. Ben 156 ile gittim. Sum değişkenimi bulmak için fonksiyonumu 156'ya attım. Burada fonksiyonumda n dediğim şey artık 156. 156'yı 0 mı diye kontrol ediyorum. Değil. O zaman return 0 yapmayacağım. Else geldim. 156'nın 10 ile modunu aldım. Elimde 6 var değil mi? Artı dedim. 156'yı 10'a böldüm 15. Şimdi tekrar 15 ile ben bu fonksiyona geliyorum. Bu sefer 15'in 10 ile modunu alıyorum 5. Şimdi bu sefer geliyorum 15'i tekrardan 10 ile bölüyorum. Elimde 1 kaldı. Geldim. 1'in 10 ile modunu aldığımda zaten elimde yine 1 olacak. Aslında ben burada ne yapmış oldum? 156 benim sayımdı ya. 6 artı 5 artı 1 şeklinde toplamını, rakamları toplamını bulmuş oldum. Ve ben bunu bu fonksiyon içine return ettiğimde, daha sonrasında bunu sum değişkenine atadığımda ve ekrana sum değişkenini yazdırdığımda rakamlar toplamını zaten bulmuş olacağım. Şimdi bunu birlikte bir çalıştıralım. Bir sayı giriniz. Devamlı verdiğim örnek üzerinden bunu bir hesaplayalım. Ne yaptı arkadaşlar? 6 artı 5 artı 1 yaptı ve bize 12'yi verdi. Birden fazla örnek yapmamız gerekirse gidelim ve diyelim ki 1243'ü koyayım buraya. Gördüğünüz üzere 3 artı 4 artı 2 artı 1'den bize tekrardan rakamları toplamını güzel bir şekilde verdi. Tekrarlamak gerekirse main fonksiyonumun içinde soruda verilen şeyleri yazdım. Kullanıcıdan sayı aldım. Sıfırdan küçük mü diye kontrol ettim. Eğer sıfırdan küçükse return 1 diyerek hata verdi programım. Daha sonrasında düzgün şekilde sayının girildiğini varsayaraktan get sum of digits fonksiyonuma bunu attım. Bu fonksiyonun içinde sayının sıfır olup olmadığını kontrol ettim. Değilse dedim ki sayının 10 ile modunu al. Toplama işleminde recursive fonksiyonla bu sayıyı 10'a bölerek her bir rakamı elde edebileceğim şekilde toplama işlemini yap ve bunu return'le fonksiyonumdan döndür. Daha sonrasında bunu sum değişkenime at. Daha sonrasında da bu sum değişkenimi ekrana yazdır. Ve böylece programımız düzgün bir şekilde çalıştı. Üçüncü sorumuzu da bitirdik. Şimdi sırada dördüncü sorumuz var. Ona geçebiliriz. Evet, dördüncü sorumuza geçelim birlikte. Diyor ki artık yıl için aşağıdaki kurallar kullanılır. Bu kurallara göre bu şartların hepsini birlikte içeren tek if ifadesini year değişkenini kullanarak yazınız. Şimdi bizim bir yılımızın artık yıl olması için ne gibi kuralları sağlaması gerekiyor? Soru da bize vermiş. Diyor ki 4 ile bölünebilen yıllar artık yıldır ve aynı zamanda bu yıllar 100 ile bölünebilen yıllar değildir. Ama istisna olarak hem 100'e hem de 400'e bölünebilen yıllar da bizim artık yıllarımızdır. Yani burada siz de aynı if içerisinde eğer bunları kullanacaksak, bakın bir ve kullanmamız gerekecek, bir de veya kullanmamız gerekecek. Çünkü bize diyor ki 4 ile bölünebilen ve aynı zamanda 100 ile bölünemeyen yıllar artık yıldır. Ya da diyor ki hem 100 istisna olarak hem 100 hem de 400'e bölünebiliyorsa o yıllar da artık yıldır. Yani ya budur ya da budur diyor. O zaman biz şimdi kodumuzu yazalım. Öncelikle bir başlayalım. Include diyorum. Stdio h. Sonrasında main fonksiyonumu açıyorum. Ve burada bir year değişkeni belirliyorum. Daha sonrasında kullanıcıdan bir yıl yazmasını istiyorum ve bunu year değişkenime atıyorum. Diyorum ki bir yıl giriniz, kullanıcıdan bunu alıyorum. Scanf ile yüzde d ne yapıyorum? Year değişkenime bunu atıyorum. Daha sonrasında şimdi artık burada if bloğu açmamız gerekiyor. Benim elimde bir yıl var. Peki bu bir artık yıl mı? If bloğumu açtım. Şimdi bize ne dedi? Benim elimdeki year eğer 4'e bölünebiliyorsa, yani 4 ile modunu aldığınızda kalan sıfırsa, eşit eşit sıfırsa ve aynı zamanda bu year değişkenim, benim elimdeki yılım 100 ile bölünemiyorsa, yani bunu bu şekilde ifade edeceğim. Neden? Bakın dedim ki elimdeki yılım 4 ile bölünüyorsa, yani ben bunun modunu aldığımda 0'a eşitse ve aynı zamanda bu yılım 100 ile bölünemiyorsa, yani 100 ile ben modunu aldığımda benim kalanım 0 değilse, buradaki de bu işe yarıyor. Bu yıl bir artık yıldır. Bu şu an bana 1 döndürür ama bununla bitmiyor. Aynı zamanda bu yıl 400'e bölünebiliyorsa, yani aslında bu ne demek? Hem 100'e, istisna olarak 100'e bölünebilen bazı yıllar, yani 400'e bölünebilen yıllar da artık yıldır dendi bize. Aynı zamanda 400'e de bölünebiliyorsa, bunlar iki farklı durum. O zaman bu bir artık yıldır. Ben gelirim buraya ekrana yazdırırım. Printf, işte ne diyelim, yüzde D diyelim. Yani bu yıl bir artık yıldır diyelim. Ve burada aldığımız year'ı ekrana bastıralım. Ama else durumunda nedir aslında? Bu bir artık yıl değildir. Öyle değil mi? Ekrana şunu yazdırayım. Yüzde D bir artık yıl değildir. Aslında soruda hocamız ne yapmış? Şu if bloğunu yazabiliyor musunuz diye sizi test etmiş. Yani bunu yazabilip yazamamamız önemli bizim asıl bu soruda. Tekrarlamak gerekirse bir yılın artık yıl olması için kodu yazarken bazen hani tam olarak ifade edemeyebiliyorum. O yüzden her zaman kodu bitirdikten sonra bu genel tekrar anlamında anlatışı yapıyorum. Çünkü artık kodu da yazdığım için tek odağım size bunu aktarabilmek oluyor. Dolayısıyla hani kodu yazdığım anda gitmek yerine asıl bu anlattığım kısımları lütfen dinlemeye özen gösterin.
Benim elimde bir artık yıl var mı yok mu ben bunu test edeceğim. Bir yılı kullanıcıdan aldım. Eğer diyor ki soru bu yıl 4 ile bölünebiliyorsa ve aynı zamanda 100 ile bölünemiyorsa bu yıl bir artık yıldır. Ya da istisna olarak 100 ile bölünebilen bazı yıllar da artık yıldır. Ama bu yılların 400 ile tam bölünebiliyor olması gerekir. Yani böldüğünüzde kalanın 400 ile bu yılı işte böldüğünüzde kalanın 0 olması gerekir. O zaman ben if'in içine geldiğimde ben bu yılı 4 ile bölersem elimde 0 kalanı kalır diyorum. Yani 4 ile modunu aldığımda 0 verir. Ve aynı zamanda 100 ile böldüğümde 0'ı alamam. Ben 100 ile modunu aldığımda 0 bana vermemeli. Bu durum sağlandığında bu bir artık yıldır. Ya da bu yıl 400 ile bölünebiliyordur, tam bölünebiliyordur. O zaman bu yine bir artık yıldır. Buradan ya bundan ya da bundan bir döndürür bana. Ve biliyorsunuz ki bu veya'yı koyduğunuzda birinden birinin bir olması bu kod bloğunun içine, bu if bloğunun içine girebilmem için yeterli. O zaman ben ekrana bu yıl bir artık yıldır diye yazdırabiliyorum. Ama eğer bu koşul sağlanmıyorsa, ikisi de sağlanmadıysa else girerim ve bu bir artık yıl değildir derim. Şimdi soruda bize bazı örnekler verilmiş. Hemen çalıştıralım. 2024 demiş mesela. 2024 bir artık yılmış. Soruda bize vermiş. Tekrar çalıştıralım. 2028 demiş. Bu da bir artık yıldır. Daha sonrasında aşağıda da 2100'ün mesela bir artık yıl olmadığını söylemiş. Hemen onu da koyalım. Bir artık yıl değildir. Ya da son olarak 2200 verilmiş. Hemen buna da bakalım. Bu da bir artık yıl değildir. Gördüğünüz gibi tek bir if bloğunda biz bunu ifade edebildik. Kodumuzu da doğru şekilde çalıştırabildik. Sorularımız bu şekildeydi. 4 sorumuzu da bitirdik. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğer beğendiyseniz videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. İyi günler dilerim.